Özellikle Covid on dokuz salgınının artışıyla birlikte alkol içerikli dezenfektanlar ve kolonyaya rağbet arttı. Konuyla ilgili Konya Özel Büyükşehir Hastanesi dermatoloji uzmanı uzman doktor Nesibe Uyar Cumbul, deri hastalıklarındaki artışın sebeplerine değindi.
Pandemiyle birlikte tabii hayatımız tamamen değişti. E, dezenfektan kullanım sıklığı, e, alkol bazlı özellikle e, dezenfektanları kullanmamız, sabunları kullanmamız hep arttı. E, bunlar cilt bariyerini bozan, e, cilt bariyerindeki özellikle e, lipidlerin e, yapısını azaltan, lipidlerin sayısını, miktarını azaltan özellikte olduğu için başlı başına bir cilt kuruluğu oluşumuna neden oldu. E, bu da cilt hasarını beraberinde getirdi. Cilt hasarının olması e, kuru cildi de beraberinde getiren e, oluşumlardır. E, kuru ciltte tabii e, mikrop teması daha kolay olmaktadır. E, ciltte kurumalar, çatlamalar daha fazla olmaktadır. O yüzden de cilt bariyeri bozulduğu için enfeksiyonlara açık hale gelmekle birlikte cildimiz daha da hassasiyet kazanmaktadır.
Özellikle kapanma sürecinde stres ve soğuk havaların etkisiyle cilt kurumasından dolayı deri hastalıklarında artış olduğunu belirten uzmanlar, deri yüzeyini nemlendirmenin önemini vurguluyor.
Bunu önlemenin en önemli yolu yağ bazlı nemlendiriciler kullanmaktan geçmektedir. E, mutlaka ellerimizi çok sık yıkıyoruz. Eskisinden de sık yıkıyoruz artık. E, bu yıkama sonrasında cilt bariyerini kuvvetlendirmek için mutlaka nemlendirici kullanımı, seramit içeriği fazla olan nemlendirici kullanımına özen göstermeliyiz. Bunu artırmalıyız.
Uzun süreli maske kullanımının cilt yüzeyinde oluşabilecek sorunları açıklayan Cumbul, ne tür önlemler alınabileceğine değindi.
Yine maske kullanımı çok büyük önem taşımaktadır. Maske kullanımıyla birlikte e, bu yüzümüzde özellikle ısının artması, P H dengesinin artması ve ciltteki e, floranın, kolonizasyonun dengesinin değişmesiyle birlikte akne oluşum sıklığı da artırmaktadır beraberinde. Bunu artırmak adına hani e, makyaj yapma sıklığı biraz daha azaltılabilir. E, cildimizi maskemizi takmadan önce mutlaka nemlendirici kullanmamız gerekmektedir. E, yine en önemlisi sık maske değiştirmemiz gerekmektedir.
Cumbul, cilt hastalıklarıyla ilgili tedavi süreciyle ilgili bilgiler verdi.
Tedavi şöyle, tabii bu hastalar nasıl geliyor? En önemli sorun bu şekilde. Ee, yapılan çalışmalar özellikle el dezenfektan, en çok bunu e, ellerde yaşamaktadır hastalarımız. E, cilt kuruluğuyla gelmektedir, kuruluk egzamalarıyla gelmektedir. Yine kuruluk egzamalarının e, tetiklediği e, cilt enfeksiyonlarıyla birlikte gelmektedir hastalıklar. E, özellikle ellerde kuru, sulantılı, yer yer çatlama özelliği olmuş e, Ciltler e, dezenfektanın etkilediği ciltlerdir aslında. E, hastalarımızın çoğunluğu bu şekilde gelmektedir. Biz tedavi sürecini nemlendirici kullanarak, yine bizim topikal steroid dediğimiz dıştan sürme kortizon tedavileriyle kombine ederek yapmaktayız aslında. Bu anlamda e, hastaların gerçekten bilinçli olması çok önemli. Kaldı ki şu anda kış dönemindeyiz. Zaten kuruluğun başlı başına risk olduğu bir dönemdeyiz. Konya'nın havası kuru ve soğuk. Ee, dışarı çıkarken mutlaka hastalarımız e, de, dezenfektan kullanıldıktan sonra nemlendiricilerini yanında taşıyabilir. Ben hastalarıma bu şekilde öneriyorum. Nemlendiricinin bir sınırı yok, bir sıklığı yok. Ne zaman dilerseniz ellerinizi yıkadığınız zaman, dışarı çıkarken su değen bölgelere, özellikle böyle abdest alan kişilerde yine kol temasında e, suyun kurutucu etkisi sebebiyle kollara da dahil olmak üzere nemlendirici kullanımını önermekteyiz.